Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün şimdi yine Salzburg'a geldik. Ee, bildiğiniz Almanya'nın tam dibindeyiz. Buradan yükü alacağız. Belçika'ya gidiyoruz. Lüksemburg. Oraya çıktı şansımıza. Aracı park ettim. Ee, araç zaten bekleme olacak. Çünkü ee, burada şey yaptım. İşte kayıt için e, Alman numarasını, onu bunu falan her bir şeyini girdim. Römorku, plakayı falan. Girdikten sonra şimdi belli bir süre sonra arayacaklar. Ondan dolayı hemen şu ileride geldiğim yolda bir tane şey var. Market var. Markete gideceğim. Karnım acıktı. Bir de yol olarak e, kaç kilometre yol gideceğim? yedi yüz seksen kilometre, sekiz yüz kilometre civarı falan bir yol güzergahı gözüküyor. Ama o sadece Almanya'dan baktığımda herhalde şimdi bakarsam en kötü dokuz yüz kilometre civarı falan bir yolumuz var. Ee, Belçika'ya daha önceden gitmedim. Bakalım Belçika nasılmış, bir de Belçika'yı göreceğiz. İnşallah güzeldir. Bir de orada zamanım olursa eğer ki hafta sonuna denk kalırsam e, cumartesi pazarda orada geçireceğim. Belçika'yı da görelim bakalım. Şimdi o, o bina zaten market değilmiş. Marketi arıyoruz bakalım. Uh, Entschuldigung, wo ist the Markt, äh, Marktplatz?
Mark?
Marktplatz.
Keine Ahnung.
Market Eurospar.
Eurospar.
In, inside?
Over there, yeah, inside.
Okay. Okay, danke. Bunlar kafası çalışmıyor ya. Market yeri soruyorum sadece. Marktplatz. Niye o tarafı şey... Aha ileride varmış bak. Bana orası lazım zaten. Yani aynı şey. Market yeri, market direkt. Alt üstü zaten aynı şeyi soruyorum. Bu sefer doğru yerdeyiz, bulduk. Haydi bakalım, bismillah diyoruz. Kapılar otomatik açılıyor. Açın kapıları, Türkler geliyor. Turks coming. Bunlardan aslında almak lazım. Bunları fırına atıyorsun abi, çok güzel mis gibi oluyor da bir elli, bir kırk dokuz. Ama fırın yok işte. Tamam, bir doksan dokuz diyor abi, bu bizim işimizi görür. Evet. Bir tane salatalık turşusu alabiliriz. Alalım. Evet abi, şimdi bunları aldık. Şu sosa bayılıyorum. Tatlı acı bir sweet chili diye bir sos. Çok güzel oluyor. Şu kahvaltılara da bayılıyorum. Bir tane de salam istedim. Dedim ki tavuk olsun lütfen dedim. Tavuk aldım.
Şimdi bunları aldık. Allah'ım abi bir türlü konserve yiyecek, hazır yiyecekleri bulamıyorum. Neden? Çünkü yok. Var da yok. Yani pişirilmiş gibi gözüküyor ama pişirilmediğini düşünüyorum. Çünkü dış görüntüsünde hiç öyle bir şey yok. Bunları aldım. Bakalım çıkacağım. İki tane Bounty de alalım. Yok, bir tane alalım. Bounty. Toplam aldık. on beş euro tuttu da şöyle gözükmüyor nedense. Kameranın netliği bazen gidip geliyor ya. Şimdi yola çıkacağım için bir şey hazırlamak istemiyorum. on euroya bunu aldım. Mecbur. Yapacak bir şey yok artık, bunu yiyeceğiz, gideceğiz. Kanka şimdi ya yoluna geçtim mi? O da mecburen bekliyor. Kankam benim ya. Hala bekliyor bak daha. Bu da bekliyor. Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Danke. Şimdi yükleme yapacağız. Bu saate kaldı. Yanları komple açtım. Bu taraftan sırayla spanzetleri hemen o altı tarafına geçirdim. Eğer ki buradan e, spanzet isterse direkt bu spanzeti alacağım. Bu tarafa direkt tutturacağım. Ondan sonra cırt cırtla da bir güzel kapatacağım. Bu saate kaldık ama yapacak bir şey yok. Tako biraz daha var yine.
Problem. He's, he speaks Slovakia, I speak Polish, and we understand each other.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, that's, you know what I mean.
What is your name?
Darek.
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 Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Arkadaşlar bu arkadaş ee, Polonyalı bir arkadaş. Bana Polonya'nın tarihini öğretti. I did say uh, this is a good man and this is the he he, he did learn me uh, Poland histories. Yeah. <laughs> Okay. And günaydın arkadaşlar. Şimdi dün e, evraklarda sıkıntı çıktı. Tako da kalmadı zaten. Mecburen park alanına geldim. Yattım. Ee, şimdi daha yeni aracı çalıştırdım bir güzel. Takograf doldu. Ama ben yine bir beş dakika daha bekleyeyim, öyle hareket edeyim dedim. Onu bekliyorum. Ondan sonra yola çıkacağız bakalım. Önce bir mazotu fullememiz lazım. Sonra gideceğiz. Şimdi mazot almaya geldik. Mazotu fulluyoruz. Uzun yola gideceğiz. Orada herkes kendisi alıyor mazotu. İçeride bir tane Türk arkadaş var. Türk arkadaşa söyledim. Dedim ki kardeş dedim, mazotu fulluyoruz. Var mı bir şey? Genelde kahve falan ısmarlıyor. Kahve verdi. İçeride bekleyeceğim. Memleket Amasya. Ama İstanbul'dan geldi. Böyle kamera da var işte. YouTube falan çekiyorum ben.
Vlog.
Aynen. Şimdi neydi onun ismini fullediğimi söyledim işte. Senin kahve ısmarladığını söyledim.
Morgen.
Morgan.
Ich Chef doch.
Arkadaş sağ olsun bir de bana kruvasan verdi. İki tane böyle bir şey ısıttı. Vallahi çok teşekkür ediyorum şimdiden. İnşallah ee, az önce de teşekkür ettim de gerçekten çok iyi bir şey, çok güzel bir şey bu benim için. Çok teşekkürler kardeşim benim. Münih'e her geldiğimde nedense ben bu trafiği çekiyorum abi. Neden bilmiyorum ama hep çekiyorum. Sağ şerit bir anda duruyor yani. Tırların olduğu yer bir anda duruyor. Ne kadar saçma. Ben Münih'e geldiğimde her zaman bu trafiği çekmek zorunda mıyım abi? Sağ taraf niye bir anda duruyor? Yani sol tarafa atmak zorundayım artık kendimi ya. Yazık günah, şuraya bak yine durdu. Tövbe tövbe. Tır şeridi bu ya bu, bir de bir anda frenliyorlar manyaklar. Anlamıyorum abi, gerçekten anlamıyorum. Ya ben normal değilim ya onlar normal değil. Evet, bir kaza daha. Oh, hadi bakalım. Karlı havalarda kullanamıyorlar abi aracı. Ve burada sürekli kar yağıyor. Bu adamlar nasıl kullanamıyor? Öyle bir fren yaptı ki namussuz, biz de kaza yapacaktık. Evet. Hadi aslanım, hadi. Son düzlükte gidiyorsunuz. Hadi bakalım. Vallahi iyi gelmişiz. üç yüz yetmiş sekiz kilometre kalmış arkadaşlar. Ee, şimdi bir güzel bir kırk beş yapacağız. Bir şeyler falan yiyeceğiz. Ondan sonra şu camları falan bir silmem lazım bir güzel. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. elli ile gidiyoruz. elli ile. Bütün herkes korku içinde şu an resmen. Dağların arasından, yolların arasından. Kardeşim benim. <laughs> Gidebilsek bir de çok güzel olacak da. Hadi kaldır sen de şu arabayı artık da. Kurban olayım ya. Ne yükledin içine ya? Allah'ım, en sol şeridi kapatmak nedir ya? Vallahi var ya, takoyu bitirmek için her türlü sebebi yaratıyorlar ya. Gidemiyoruz. Sonunda mala vardık. Yerimiz şu an Lüksemburg. Lüksemburg sahibi. Efendim?
Number of tram, e, trailer. Uh, okay. S eight eight seven S E.
E or E like English E?
English E. This. This.
No, this is not English E.
Okay, I, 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 I.
English E is like.
English I. I am sorry. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.